Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime oynayacağız. Ee, ben slime yapmıştım. Birinin adı Çilek, birinin adı da Böğürtlen. Ee, onu nasıl yapıyorum size de söyleyeyim. Önce sıvı sabun katıyorum. Birine sıvı sabun kattım. Boya kat, sulu boya, sulu boya kattım. Sulu boya katmama rağmen de oldu slime. Tuz kattım, karıştırdım. yirmi dört saat dolapta beklediler ama bunu boya katmadım. Bu çok güzel oldu. Kıvamı falan da bunun çok güzel oldu. Ee, sonra da arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bu slime'larla oynayacağız. Size de gö- göstermek istiyorum bu slime'ları. Yani bayağı güzel slime'lar. Birinin adı Çilek, birinin adı Böğürtlen dediğim gibi. Demiş miydim bilmiyorum ama. Ee, şimdi arkadaşlar önce çilek, çilek slime'ımla slime'ımı göstereyim. Ondan sonra da oynamaya başlayalım. Böğürtlen'i de göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle pembe bir slime. Çilek dediğim yani kırmızı değil arkadaşlar. Şöyle pembiş bir slime. Çok tatlı bir slime. Oradan kırmızı gibi görünüyor biraz. Şöyle buradan açık pembe arkadaşlar. Şöyle tutayım. Açık pembe bu arada bu. Şimdi arkadaşlar diğer Böğürtlen slime'ımıza geçebiliriz. Şöyle gösterdiğim gibi. Böğürtlen slime'ımızdan şöyle. Bunun içinde böyle mavi süsler var. Dediğim gibi bunun içine mor katmıştım. Lila, lila olmuştu. Sonra da böyle cıvıklaştı. Bakar mısınız? Böyle kalktım. Gündüz kalktım. Bu donmuş hatta arkadaşlar. Sonra ben bunu biraz ısıttım. Beklettim. Sonra da arkadaşlar böyle daha yeni çok güzeldi. Biraz biraz daha dolaba koyayım. Bu biraz daha donsun. Çünkü e, bu biraz şey böyle sıvı. Arkadaşlar bunu tuz, tuz ve şey, şeyle yaptım. Tuz ve sıvı sabun dediğim gibi. Siz de yapabilirsiniz. Güzel oldu. Yani hani böyle su slime'ları olur ya. Onun gibi oldu. Bilirseniz tabi. Yani bu cıp cıvık oldu. Bu çok güzel oldu yani. Buna ben bayıldım kıvamına. Yani rengine falan. Buradan kırmızı göründüğüne bakmayın. Biraz kırmızı. Aa, bunun içine mavi süs geçmiş. Şurada bir yerde de kıl var şurada. Arkadaşlar saçım girmiş içine.
Şöyle koyayım ben. <laughs> Bakar mısınız? Uy. Evet arkadaşlar. Gösterdiğim gibi. Şimdi oh ayağım acıdı. Şimdi bu slime'ı oynamak istiyorum. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Bu tepside oynayacağım. Bu tepsi biraz yani biz Zümra ile beraber benim oynadığım oyuncak tepsilerden. Bunun içine dökeceğim, oynayacağım. Oo, şimdi oo, bayağı mor tepside de pembe güzel gözüktü arkadaşlar. Benim de pembeyle mor en sevdiğim renk. Bir de mavi tabii ki de. Vazgeçemediğim bir renk onlar. Ay şu çıkıyor, kağıt çıkıyor. Çilek. Üzerine çilek yazmıştım arkadaşlar. Şunu göstermek zorundayım ben. Bir dakika arkadaşlar. Göstereceğim ben bunu, göstereceğim. Şöyle. Kaşığım da var yanında, unutmuşum, tövbe tövbe. Şöyle bu elimi batırmıyordum, artık batırdım bunu da. Ama iki elim sadece. Şöyle göstereyim. Ay. Anam yakınlaştırdım. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Anam anam anam. Şöyle. <laughs> Bayağı da güzel oldu. Mor gözüküyor. Şöyle E yazayım şuraya bir. Yani Eylül neyse. Şu gölgemden gözükmüyor. Güneş var burada da bir de arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu. Burada mor görünüyor şu an arkadaşlar. Tepsi mor ya. Dışından da mor görünüyor. Böyle elimi çektiğimde gölge olmadığında pembe. Ya nasıl bir slime yapmışım ben ya. Şöyle şey yaptığım da bayağı iyi arkadaşlar. Ben bunu bir daha yirmi dört saat dolap buzdolabında bekleteceğim. Yani böyle dondurucu dolaplar var ya. Onu da bekleteceğim arkadaşlar yine. yirmi dört saat. Sonra bu da o zaman olur. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Of, köpükler çıktı. Şöyle kaldırdığımda yani bozuluyor. Yavaşça kaldırmaya çalışıyorum. Sesi. Anam. Ses duyuyor musunuz arkadaşlar? Sanırım duyuluyor mu ki? Acaba? Duyuluyordur. Niye duyulmasın?
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar bayağı da güneş geliyor. Gözüküyor muyum bilmiyorum ama güneşten dolayı bence gözüküyorumdur. Siz baktığınız için arkadaşlar bilmiyorum ben. Ben de bakacağım videoya zaten. Güneşten gözüküyor muyum diye. Şuradan şu an telefondan kendime baktığımda göremiyorum güneşten. Biraz perdeyi kapatayım diyorum da gölge oluyor arkadaşlar. Kapatsam mı? Şu önüne kapatayım. Arkadaşlar masama gelmiş bu arada. Masamı da sileceğim zaten şimdi ben. Annem görmesin masamı. Arkadaşlar perdeyi indireyim bence çünkü çok güneş geliyor gibi. Ay, şimdi telefonumu da alayım. Ay tutamıyorum da. Evet. Tuttum sonunda. Anam çok mu gölge oldu? Kapkaranlık oldu arkadaşlar. Yani bura kapkaranlık. Şuraya geçtiğimde böyle ay ay yavaş Eylül. Şimdi gözükmüyorum arkadaşlar ya. Bir gözü <laughs> bir parlıyorum, bir sönüyorum. Bir parlıyorum, bir sönüyorum. Ay ay elim kayıyor. Bu kadar yeter. Ay. Ay tamam. Arkadaşlar hepinizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Hoşçakalın.